Bu testimizle birlikte kesin yargı sorularını da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Hemen birinci sorusuyla yeni testimize başlayalım. Şairler sözcükleri dilin genel kullanımındaki anlamlarından uzaklaştırırlar. Dış dünyadan aldığı gerçekliği kendi iç dünyası, birikimi, duygu ve düşünceleriyle yeniden oluşturup şiiri yaratırlar arkadaşlar. O halde gerçekler şiirde olduğu gibi bulunmaz diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Neden? Çünkü şairler e, dilin genel kullanımından saptırıyorlarmış arkadaşlar şiiri. Dış dünyadan aldığı e, gerçekçiliği başka e, şairin kendi iç dünyasına yönelik bir birikimle, duyguyla, düşünceyle yeniden üretiyorlarmış ve şiirin oluşma serüveni bu şekilde tamamlanıyormuş. Geçelim ikinci soruya. Gorki'nin ismi neymiş arkadaşlar? Gerçek ismi Alexei Maksimovich Peşkov'muş. Ancak Gorki adını almış. Ee, ilk yazarlık tecrübesi nasıl başlamış arkadaşlar? bin sekiz yüz doksan iki yılında Makar Çudra öyküsüyle edebiyata adım atmış. Öykü nedir arkadaşlar? Hikayedir değil mi? O zaman cevap Ceyhan, çünkü edebiyata başlangıcı hikaye türüyle gerçekleşmiş. Arkadaşlar, üçüncü soruya baktığımızda küçük bir ayrıntıya dikkat etmenizi istiyorum. Cümle şu. İstanbul'da artık trafik geçmişteki gibi rahat anlara sahip değil. Yani geçmişte de trafik sıkışıkmış arkadaşlar. Ancak geçmişte bazen rahat anlara sahip durumlar ortaya çıkıyormuş. Yani trafik sorunu artık günümüzde ortaya çıkmamış. Eskiden trafik sorunu yoktur denmiyor bize. Varmış. Ancak bu denli yoğun değilmiş. Anlatabiliyor muyum? Cevap Bolu. İstanbul'da eskiden de trafik sıkışıklığı yaşanmaktaydı diyor bize bu seçenek. Nereden biliyoruz? Çünkü rahat anlara sahipmiş. Rahatmış değil. Yani trafik eskiden rahattı, şimdi artık e, problem oldu demiyor bize bu cümle. Eskiden rahat anlara sahipti. Rahat zamanlar oluşuyordu. Ara ara yol alabiliyorduk demeye çalışıyorlar aslında. Bu nedenle cevap Bolu. Dördüncü soruya da bakalım arkadaşlar. Büyükler çocuklara göre çok daha fazla karbondioksit verdiğinden sivrisinekler çocuklardan daha çok yetişkinleri ısırırmış arkadaşlar. O halde karbondioksit gazı sivrisinekleri kendine çekmiyor muymuş? Neden büyüklere daha çok musallat oluyormuş sivrisinekler? Çünkü onlarda karbondioksit fazlaymış. Öyleyse basit bir mantık e, yürütmeyle, akıl yürütmeyle karbondioksit gazının sivrisinekleri kendine çektiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi de beşinci soruya bakalım. Atomu keşfetmiş, ardından atom bombasını icat etmiş insanoğlu. Bilimsel buluşları her zaman insanlığın yararına kullanmadığına göre genetik mühendisliği ve biyoteknolojideki buluşların insanlığın yararına kullanıldığını ve kullanılacağını, örneğin bir biyolojik savaşta asla insanlığın zararına kullan, kullanılmayacağını kim garanti edebilir deniyor arkadaşlar. Yani bilim bazen e, insanlığın aslında karşıtı olan durumlarda kullanılıyormuş arkadaşlar. İnsanlığın zararına da kullanılıyormuş arkadaşlar. A seçeneği de bize aslında bunu anlatmaya çalışıyor. Bazı bilimsel buluşlar insanlığın yararına da kullanılmıştır. Evet ama zararına da kullanılmıştır değil mi arkadaşlar? Yani atom bombasını bulmuş insanoğlu, e, genetik biliminde biyolojik savaşları gerçekleştirmiş vesaire. Bunun bir garantisi yok ama bazı bilimsel buluşlarda insanlığın yararınaymış arkadaşlar. Mesela atomun keşfi insanlığın yararınayken bunu bir atom bombası olarak kullanmak insanlığın zararınadır değil mi arkadaşlar? Altıncı soruya baktığımızda cümlemiz şu şekilde karşımıza çıkmış arkadaşlar. Eğer her şeyin kötü olacağını söylemeyi sürdürürseniz bir kahin olma şansınız artar. Yani ne demeye çalışıyor burada bize? Söylenen şu: siz kötüyü çağırırsanız kötü olur arkadaşlar, değil mi? Olumsuz düşünürseniz gerçekten başınıza olumsuz şeyler gelir. Her şey kötü olacak, kötü olacak diye vesveseye kapılırsanız zaten siz iyi olması üzerinden düşünmediğiniz için kendinizi motive edemezsiniz ve hakikaten de kötü olan şey gerçekleşir. Kendi kendini gerçekleştiren kehanet miydi arkadaşlar bunun adı? İşte o durum meydana gelir. Bakıyoruz B seçeneğine, düşünceniz neyse yaşamınızda odur. Geldik yedinci soruya. Geçmişte varlığı zaman zaman unutulan Çatalhöyük ilk olarak bin dokuz yüz altmış bir yılında arkeolog James Mellaart tarafından kazılmaya başlanmıştır. Arkadaşlar geçmişte varlığı zaman zaman unutuluyorsa ne zaman bulunmuş? altmış bir. altmış birden günümüze gelinceye kadar demek ki bazen Çatalhöyük e, ilgisi zayıflamış, sonra artış göstermiş değil mi? Bu ne anlama gelir? Değişken bir ilgiye tanık olduğu anlamına gelir. D seçeneği zaman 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 bu ilginin azaldığını, unutulduğunu ifade ediyor.
Sekizinci soru ise herkes aynı şeyi düşünürse o toplumda gelişme olmaz diye bir cümleyle arkadaşlar önümüze gelmiş. Bu durumda geri kalmış toplumlarda düşünce ayrılıklarının olmadığı anlamını çıkarabilir miyiz? Değil mi? Herkes aynı şeyi düşünüyorsa gelişme olmaz. Demek ki gelişmeyen topluluklar nasıl topluluklarmış? Herkesin aynı şeyi düşündüğü topluluklarmış. Peki gelişmiş toplumlarda durum nasılmış? Herkes farklı şeyleri düşünüyormuş. Bir tartışma ortamı varmış arkadaşlar. Dokuzuncu sorudaki cümlemiz şu şekilde. Şiiri okuyanlar gazete haberi gibi ondan bir tek mana çıkarıyorsa şiir değildir bu. Arkadaşlar, demek ki şiir bir gazete haberi gibi okunamaz. Değil mi arkadaşlar? Farklı anlamlara gelecek şekilde şiirin farklı anlam katmanları olacak şekilde bir alımlanması söz konusudur. Yani herkes şiirden aynı anlamı alamaz. Herkes kendince farklı bir yorum çıkarması gerekiyor şiir dediğimiz şeyden. İşte Edirne'ye bakalım, bize tam olarak bunu söylüyor. Şiir herkesin farklı yorumlar çıkarabileceği bir sanattır diyor. Onuncu soruya geldiğimizde, Türkiye'de yapıların birçoğunda ısı yalıtımının yapılmaması nedeniyle ısınma için aşırı yakıt tüketildiği ortadadır deniyor arkadaşlar. Yani bu cümleyi kuran insan ısı yalıtımı yapın kardeşim, yoksa gereksiz yere yakıt israfı oluşuyor düşüncesinde. O zaman arkadaşlar bu şu anlama gelmez mi? Adana'ya bakalım. Ülkemizde bazı binalarda aşırı yakıt tüketimi yoktur. Arkadaşlar soruyu nasıl çözeceğiz biliyor musunuz? Birçoğunda, bazı. İşte bu ifadelerden cevabı yakalayacağız. Çünkü yapıların birçoğunda, mesela yüzde doksanında ısı yalıtımı olmadığı için yakıt aşırı bir şekilde tüketiliyormuş. Ama bazılarında, yani geriye kalan yüzde onunda örneğin, değil mi? Aşırı yakıt tüketimi yoktur. Neden? Çünkü onlarda ısı yalıtımı vardı ondan. Şimdi de on birinci soruya geçelim. Dünyadaki milyonlarca bilgisayar kullanıcısı en az bir kere virüs saldırısına maruz kalmıştır. Ancak ortalıkta ne kadar virüsün bulunduğu konusunda kimsenin kesin bir bilgisi yoktur deniyor arkadaşlar. Bakalım şimdi buradan çıkaracağımız kesin yargı acaba virüsle karşılaşmamış bir bilgisayarın olmadığı anlamına gelir mi? Bu bir kesin yargı olabilir mi?
Dünyadaki milyonlarca bilgisayar kullanıcısı en az bir kere arkadaşlar virüs saldırısına maruz kalmış. Yani tüm kullanıcılar en az bir kere mutlaka virüs saldırısına maruz kalmış. Öyleyse yok benim bilgisayarıma hiçbir zaman virüs gelmedi, girmedi diyebilen bir insan arkadaşlar bulmak mümkün olmayacaktır. Onlar iddia etse bile muhtemelen onların da bilgisayarına virüs girmiş çünkü. Kesin yargı testlerimizi on ikinci soruyla tamamlıyoruz arkadaşlar. Son dakikada attığı golle öne geçen Türkiye maçtan galip ayrılmış. Sevgili dostlar, şimdi eğer Türkiye son dakikada bir gol atmış ve maçtan galip ayrılmışsa o golü atmasaydı ne olacaktı arkadaşlar? Maç berabere bitecekti değil mi? Bence kolay bir soru. Bu sorumuzla birlikte kesin yargı testlerimizi tamamlamış olalım.